Herkese merhaba. 2025 yapımı yeni yapımlarla devam ediyoruz ve bu kez bir korku komedi ile karşınızdayım. Heart Eyes filminden bahsedeceğim sizlere. Film harika bir korku sahnesiyle açılış yaptıktan sonra bir anda romantik komediye bağlıyor ve bu şekilde bir süre daha ilerliyor. Oldukça iyi çekilmiş korku sahnelerinin arasında saçma sapan cilveleşme diyalogları bir anda tempoyu düşürüyor. Bütün bu saçmalıklar ise filmin puanından düşürmeye yetiyor zaten. Daha önce yine Çığlık filmi serisinin son bölümlerinde izlemiş olduğumuz ve bu filmde de sıkça karşımıza filmin yakışıklı esas oğlanı olarak karşımıza çıkan Mason Gooding'i yine katilden kaçan bir karakter rolünde izliyoruz. Yine Olivia Holt'u ise daha önce yine bir slasher yapımı olan ve beğendiğim Totally Killer isimli filmden hatırlıyoruz. Filmdeki maskeli katilin silah kullanma teknikleri ve cinayetleri oldukça yaratıcı bir şekilde işlemesi de olmasa film tamamen keyifsiz bir romantik komediden ibaret olacakmış. Bu konuda dengeyi yakalayabildiklerini pek düşünmüyorum. Bu filmin sadece korku türünde olmasını isterdim. Türüne çok sıkça rastlanan ve çok sıra dışı bir hikaye vaat etmeyen bir film var karşımızda. Kısaca bu filmin konusundan bahsedecek olursak. İki iş arkadaşı sevgililer gününde bir katil onları sevgili zanneder. Katilden kaçmaya çalışan ikili hayatta kalmak için birlikte çabalarken bir yandan da yaşamış oldukları o romantik çizgiyi de kaybetmemeye çalışırlar. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsan doğru adrestesin. Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda yine görüşelim.